Stok sayım işlemlerine lojistik satış, stok, işlemler, stok sayım işlemleri menüsünün altına ulaşabiliriz. İlk etapta stok sayım girişi ekranından sayımlarımızı girmemiz gerekiyor. Tarih bilgisi sayım yaptığım tarihin girdiğim alandır. Cari kodu lokal deponun cari bazında tutulduğu durumlarda kullanılan alandır. Sıralama türü kısmında ise grid ekranında stoklarımı koda göre mi, stok koduna göre mi yoksa stok ismine göre sıralayacağımı belirlediğim kısımdır. Eğer giriş esnasında depo kodu, proje kodu ya da miktar olarak bir ön değer tanımlamak istiyorsam yeni kayıt için kullanılacak ön değer alanlarını kullanırım. Bu durumda bu kısma bir değerini yazdığımda, proje koduna da herhangi bir proje kodumu girdiğimde otomatikman stok kodlarımı grid ekranına atarken bir numaralı depo ve sıfır bir numaralı proje kodumu getirecektir. Say bir stoğu için adet ölçü birimine göre bin yüz elli adet giriş yapıyorum. Şöyle baktığımda bakiye kısmında pasif durumda olan şu anda bakiye kısmında Say bir stoğumun bir numaralı depoda eksi doksan adet olduğunu görüyorum. Bu arada fiş numarası ve açıklama alanı kısmı şu anda pasif durumda. Stok parametreleri kısmından sayımda açıklama ve fiş no gir isim parametresi ile bu alanları da aktif hale getirebiliyorum. İkinci bir stoğum say iki stoğu. Bu da on adet sayıyorum. Stoğumda bakiyesi beş yüz altmış adetmiş. Stok sayım girişi ekranından girmiş olduğum sayım hareketlerini stok hareketlerini işletmek için sayım farkını satış hareketi işleme adımından yapıyorum. Sayım tarihi sayım girişi ekranında girmiş olduğum tarih bilgisini yazdığım alandır. Depo kodu aralığı sayım farkını hangi depo kodu aralığına işleteceğim? Yine bu kısımda sayım girişinden girmiş olduğum depo kodlarını baz alacaktır. Cari kodu alanı lokal deponun cari bazında tutulduğu durumlarda kullanıldığını söylemiştik. Hareket tarihi stok hareketlerini sayımları hangi tarihte atacağı bilgisini bize gösterir. Maliyet için sınır tarihi kısmı ise Sayım işlemlerini stok hareketine yansıtırken birim fiyat hesaplayacaktır. Hesaplayacağı birim fiyatı da buradaki maliyet tipine göre oluşturacaktır. Maliyet tipi ekranı bende otomatikman FIFO maliyet olarak görünüyor. Çünkü stok parametrelerimden alıyor. Fakat buradan da farklı bir maliyet tipine göre belirleme yapabiliyorum. Açıklama kısmına yazdığım değeri stok hareketlerine yansıtacaktır. Mahsup yapılsın seçeneğini işaretlediğim takdirde entegrasyon havuzu açıksa entegrasyon kayıtlarındaki dekont sekmesine, online muhasebe açıksa da Y M fişi oluşturacaktır. Burada belirlemiş olduğum muhasebe hesap kodlarına göre mahsup işlemini yapacaktır. Eksiler giriş işlensin parametresinde stok hareketlerindeki bakiyelerimde eksiye düşmüş bakiyelerim varsa bu stoklar için saydığım değer değerin üstüne eksi miktarını ekleyip o kadar bir bakiye tutarı atacaktır. Şu anda işlemi yapıyorum. Stok hareket kayıtlarımdan incelediğimde say bir stoğumun bakiyesi eksi doksandı ve ben bin yüz elli adet saymıştım. Eksiler giriş işlensin dediğim için giriş miktarını bin yüz elli değil de eksi adeti de üstüne ekleyip bin iki yüz kırk olarak giriş hareketi yaptı ve bakiyeyi de bin yüz elliye tamamlamış oldu. Say iki stoğumu incelediğimde ise on adet girmiştim. Fakat bakiyesi beş yüz altmış adet olarak görünüyordu. Bu stoğu on adete düşürebilmek için beş yüz elli adet çıkış yaptı. Sayım farkının satış hareket iptali. Sayım işlemlerinin altındadır. Biraz önce yaptığım sayım farkının satış hareketi işlemi hareketinin iptalini yapar. Stok hareket kayıtlarına aktarılan bilgilerin depo bazlı silinmesi için kullanılır. Sayım farkını satış hareketi işlerken hangi açıklama girildiyse iptal sırasında da aynı açıklamanın girilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde hareketler iptal edilmeyecektir. Sayım tarihi kısmında stok hareketine yansıttığımız tarih, entegrasyon tarihi de eğer mahsup yapılsın işaretlediysek oradaki entegrasyon tarihini girmemiz gerekecektir.
Sayılmayan stokların sıfırlanması. Sayım bilgilerinde kaydedilmeyen stokların sayım dosyasına sıfır olarak kaydedilmesini sağlar. Böylece depoda bulunmayan stoklar için tek tek sıfır değeri girilmeyip bu ekrandan otomatik olarak belirtilen sayım girişi tarihini sıfır değerli stoklar oluşturacaktır. Ön sorgulamada kısıt verebileceğimiz gibi kısıt vermediğimiz durumda da geri kalan tüm stoklar için bu işlemi yapacaktır. Sayım tarihi giriyorum. Sayım ekranında görünebilecek herhangi bir açıklama girebilirim. Depo kodu aralığı verebiliyorum. Ve proje kodu. Tamam dedim. dokuz Nisan tarihli bir sayım girişim vardı. Burada iki adet stoğumu girmiştim. Bu stoğum içinde sıfır miktarlı bir sayım oluşturdu. Stok hareketine yansıması diğerlerinde de olduğu gibi sayım farkını satış hareketi işleme hareketi yapacaktır. Bakiyesi ne kadarsa eksiltecek ya da arttırarak sıfıra eşitleyecektir. Sayım bağlantısız bakiye sıfırla stoklardaki bakiyelerin girilen sayım bilgilerine bakılmaksızın giriş çıkış hareketleri yaratılarak sıfır bakiyeye getirilmesi için kullanılacak bölümdür. Bu işlem çalıştırıldığında stokların son bakiyelerine bakılmakta ve bu bakiyeler sıfıra eşitlenmektedir. Hareket tarihi, ilgili stok hareketlerini sıfırlamak için aktarılacak giriş veya çıkış hareketine verilecek tarihtir. Maliyet için sınır tarihi, bakiyelerin sıfırlanması için aktarılacak olan giriş veya çıkış hareketlerinde hesaplanan birim fiyat hesaplaması için verilen sınır tarihidir. Maliyet tipi, aktarılacak hareketlerde hesaplanan birim fiyat için kullanılacak olan maliyet tipinin seçileceği alandır. Açıklama kısmı, stok hareket kayıtlarına aktarılacak olan harekete verilen açıklama bilgisidir. Stok bakiye sınır tarihi ise stok hareket kayıtlarında hangi tarihe ait bakiyenin sıfırlanacağının belirlendiği alandır. Depo kodu aralığı verilebilir. Stok kodu başlangıç ve bitiş aralığı verilebilir. Sadece eksiye düşen stoklar için işlem yapılabilir. Son olarak da proje kodu başlangıç ve bitiş aralığı verilebilir. Sayımdan devir işleme. Stok sayım girişi bölümünden oluşturulan kayıtların var olan farklı bir şirketin stok hareketlerini istenilen tarih ve istenilen maliyet türüyle devir olarak aktarımın yapılabileceği bölümdür. Bu bölüm özellikle sene sonlarında girilen sayım miktarlarının bir sonraki sene için yaratılan şirket kodunun devir girişi olarak aktarılması için kullanılabilir.
Sayım tarihini buradan belirleyebiliyoruz. Sayım girişinden girmiş olduğumuz bir sayım tarihi olabilir. Depo kodu aralığı verebilir. Devir tarihi ne olarak gözükecek onu belirleyebiliriz. Örneğin bir bir iki bin yirmi olabilir. Maliyet türünü seçebiliriz. Ve son olarak devrin oluşturulacağı şirketi database ismiyle buraya girebiliriz. Mutlaka bu şirket database olarak yaratılmış olmak zorunda. Proje kodu, başlangıç ve bitişini de belirtebiliriz. Son olarak sayım iptali. Sayım iptali, sayım sonuçlarını girilen sayım tarihi ve lokal depo ile onun bağlantısı olan cari kod bazında tamamıyla iptal etmek için kullanılır. Sayım tarihi, sayım girişinin yapıldığı tarihtir. Depo kodu, başlangıç ve bitişi ilgili sayım tarihinde girdiğimiz hangi depo kodu aralığını ya da depo kodunun sayım girişini iptal etmek istiyorsak onu belirlediğimiz kısımdır. Yine proje kodu, başlangıç ve bitiş aralığı belirtebiliriz. Bu şekilde, bu şekilde tarihteki sayım girişlerimi iptal etmiş oldum.